Cemaatlere sesleniyorum. Dua etmenizi anlıyoruz. Ama bu duayı gelin bir de şu meydanlarda yapın. Cemaatlerin binlerce mensubu var ya. Binlerce. Okullarınız var, Kur'an kurslarınız var, camileriniz var. Yahu bunların hepsini bir kez indirin meydana. Sivil toplum kuruluşları, kalem kalem çalışın. Herkes akrabalarını getirsin. Daha ne diyeyim? Yani bu dünyayı pislikten, kötülükten sadece Gazze'li kadın ve çocuğun kanımı kurtaracak. Bütün yükümlülük onlarda mı? Meydanlara inmesini bilmeyen cemaatler hesabını vereceksiniz. Meydanlara inmesini bilmeyen S T K'lar hesabınızı vereceksiniz. Bunlara yönelik laf söylemeyenler hesabınızı vereceksiniz. Gazze'nin önüne yüzlerce yardım gemisini yığmayan devletler hesabınızı vereceksiniz. Gemileri, giden gemileri donanmayla korumayanlar kim olursa olsun hesabınızı vereceksiniz. Gazze'yi yalnızlaştıranlar da hesabını verecek. Netanyahu'nun esaretinden kurtulmayan dünya liderleri de hesabı verecek.